Efendim?
Bu oyun iki kişilik mi?
Hayır. Bir kişilik.
Bir kişilik mi?
Evet.
Muski izliyor musun?
Arkadaşım mı dedi?
Kerim'i?
Yo, Kerim o yayında mı? Açık mı?
Yok yok, dünkü yayını.
Evet.
Üçüncü dakika, ikinci dakikaya, ikinci dakikaya.
Ben 10 saat. Oo.
Açayım bir dakika.
Bir dakika, oyun bu bak. Aç bir, çok komik. <laughs> Bile bir girdik gece 4 saat aralıksız
İki tane olsun.
Ce ai făcut?
oynadık ya, çıldırırsın.
Uite, Nicol, ieși afară de aici, că nu-i voie. Ieși, ieși. Ieși afară, ieși afară, ieși afară. Ieși afară, ieși afară, ieși afară, ieși afară.
Abi bu Twitch çok boktan bir şey ya, yemin ederim. Kerim'in ismine basıyorum sol tarafta, kanalı açılmıyor. He, açılmış, bu ne biçim Kerim'in kanalı?
İkinci dakikaya aç, ikinci dakika.
Ya bu ne, çizgi film oyun mu oynuyorsunuz siz ya?
İşte öyle gibi duruyor ama değil. Müthiş böyle, çok değişik.
Ne?
Bir sürü bölüm var.
Nasıl değil oğlum, çizgi film işte.
Değil işte. Ben de öyle diyordum.
Bu ne?
4 saat aralıksız oynadık. 4 saat.
Bu ne oyunu baba?
Nasıl mümkün ya? Bende 4 tane şey var. Tam senin oğlan da oynadı oyunu.
Baba arkası geç.
Onda Neymar Pepe.
Açıldı oyun, açıldı.
O toplar falan geliyor.
Abi şunu izlettirmeyin bana böyle şeyler ya.
Bütün takım
Ay.
Hey guys.
oluyorsun bir de böyle taktik falan var.
Baba suya atla geri.
Bu daha güzel oyun değil mi Ömer?
Evet.
Hi.
Senin arkadaşın nerede?
Konuş bakayım Ömer.
Kimde?
<laughs>
Onlarda da var bir tane.
O bilerek yapıyor o fake. Benimki gerçek. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz de?
Ne yapıyorsunuz siz?
<laughs> Oraya inme ya.
Baba.
Ben seni takip ediyorum.
Baba.
Nereye ineceğiz?
Tamam.
Camp Bravo'ya in. Camp Bravo.
Bence buraya inelim.
Baba.
Getaway.
Atla atla, Camp Bravo'ya atla ya.
Tamam, ben seni takip ediyorum zaten.
Ha.
Baba. Allah. Baba. Baba biz denize uçuyoruz. Allah.
Sen şeyi biliyor musun? Bugün niye bu kadar dövizler arttı?
Ne bileyim ben.
Bugün neden?
Aa,
Aha, Camp Bravo dolu. Sağa git, sağa sağa.
I don't see people with us.
Shut up.
Baba.
It's okay.
Baba aşağıya in.
Shut up.
Orada bir araba var.
Aha, karşı evde piç.
Baba.
Train on have people a lot.
Baba.
Aha, karşı evde lan.
Evet.
Çabuk çabuk.
Ben çıkamıyorum buradan. Bir tane AQ. Bir silah bana bırak.
Pompalı var.
Baba bütün çabanları.
Mermisi yok onda.
Baba.
Burada gel, ben aldım yanlışlıkla.
Baba.
West 2 var, al onu, dal karşıya çabuk.
Bekle.
Dal dal dal, hiç durma.
Baba öleceğiniz. Çabuk hadi kaçın.
Buraya gelmiş bile.
Burada.
Burada. Abi böyle bir şey yok ya.
İlk ölen biziz oyunda. Eksi 20 abi. <laughs> Çıktım ben direkt.
Çık çık direkt.
Baba böyle bir şey
Nice thing, nice.
Nice team. Abi ben soldakini gördüm, sağdakini görmedim ben ya.
falan.
Vardı, ben sağdakini gördüm. İki tane dedik ya.
Ondan sonra sağdaki ateş edince dedim bu ne ara sağ tarafa koştu? Ah, soldakine bayağı vurdum ya. Bak.
Oha oha ne kadar çok. Eksi 19 neyse.
Baba ben de sıra. Ben de bir kere oynadım ya.
Sen bunu oynayamazsın Ömer. Bu çocuklar için değil.
Ama ben bu oyunda çok güçlüyüm.
Çok mu güçlüsün?
Evet.
Dur bir bakayım. Nasıl oldu ama burada bak. Şu sol tarafa. <laughs> O kim?
Hadi vefa.
Ha?
Ölü vefa.
<laughs>
Aa, canım bitiyor.
Bir tur daha girelim, ondan sonra suya girelim biz en iyisi Ömer. Çok sıcak oldu burası. Olur mu?
Evet.
Değil mi?
Evet. Ama sen ne değil?
Tamam. Bak kar atıyorum, kar.
Baba. Niye?
Her yer kar olmuş. Şuradan birazcık kar toplayalım.
Kar mı toplayacaksın?
Evet.
Adamlar da mı senin o arkadaşların bir sürü? Aa.
Bak, hop, dolabı hep kar yaptım.
Niye?
Bu adamın yüzüne kar atayım mı?
At.
<laughs>
Niye attın baba sen? Sen.
Neyse uçağa binelim hadi.
Ha?
Uçağa binelim.
Ha?
Nereye atlayalım Ömer?
Suya.
Hello.
Dinozorların yanına atlayalım mı Ömer?
Evet.
Hemen ölürüz lan dinozorda.
Moderator.
Konuşmayın lan.
Rizol'un yanına atla direkt.
Give cheers.
Ne Rizol'ların yanına baba?
O zaman Goroka'ya atlayalım gene.
Nine Rizol'un üstüne atla.
Oha 7.30 olmuş.
Sırtına. Rizol'un sırtına atlasana baba.
Ülke elden gidiyor.
<clears throat>
Whee! Ağzına bak, ağzına.
Sen sevin oğlum, euron var senin.
Baba senin ağzın pis.
Böyle bir 20 olsa da iyi olur değil mi Gökhan?
Oo, köşe olursunuz.
Aa, suya gidiyor.
Köşe olursunuz.
<laughs> Biz ülkeden çıkamayız, siz ülkeye gelirsiniz. Mis.
Siz zaten çıkamıyorsunuz oğlum. Nereye çıkabiliyorsunuz?
One squad.
Ne diyorsun lan?
Baba suyu akla.
Zaten bir yere gidemiyorsunuz lan.
Kardeşim.
Afganistan'a falan anca gidebiliyorsunuz tatile.
Baba suyu akla.
Azerbaycan'a falan.
Baba suyu aklar mısın sen?
Su buz olmuş buz.
Aha, M4.
Evet bende de var.
Allah. Baba.
Su buz olmuş Ömer. Bak buz olmuş buz.
Göster. Göstersene.
Bir dakika. Bu turu sağlam oynayalım. Ondan sonra suya girelim değil mi Ömer? Burada Galil var. Ben alayım.
Nein. Hangi suya?
Havuza.
Laptop
Oğlum, çocuk havuzuna mı giriyorsun ya?
havuza mı?
Çocuk değil lan, çok büyük.
Sonuçta oyuncak havuz.
Baba laptoptaki havuza mı?
Hı hı.
Tamam zaman hadi değil laptoptaki havuza.
Geliyorlar.
He buz olmuş.
Geliyorlarmış lan. Kim geliyor lan? Birileri indi mi buraya?
Bir kişi bir squad indi diyorum. Bir.
Gökhan yardım et.
Benim buradalar şu an.
Adamın yanındalarmış.
İşaret, işaret, işaret.
Abi benim buradalar. Yani işaret nasıl olur?
Senin yanındaki benim nerede?
Önümde yukarıda.
Dur.
Tepedeki evde.
Adamlar gelmiş.
Bak biri geldi aşağıda.
Ne?
Dikkat et evin arkasında.
Kim gelmiş baba?
Bekle geliyorum ben de.
Eve girecek.
Ölmeyin lan.
Aa,
Geliyorum. Yardım edeyim diye kesin ben ölürüm şimdi.
Baba senin arkadaşların nerede?
Bir dakika Ömer.
Sağ tarafa dikkat et bak sağına. Sağ taraftan ses.
Gördüm adamları. Gördüm.
Nerede?
Kaç kişi?
Baba
Birini gördüm tam. Aha biri daha var. Karla kaçırdım. Gökhan senin önünde hemen. Beni indirdi, çok açıktaydım.
Çok iyi.
GG.
Bir gitti, 3 kaldı.
Belanı.
Adam üst katta.
Yardım edelim diye öldük değil mi Ömer? Of ya.
Baba. Baba
Abi gelmeseydim keşke hiç.
Baba o kim?
Karla kaçırdım. Dedim herif gelmez. Çıktı vurdu beni M4'le.
Vurur.
Baba o ne? O kim?
Bu başka birisi.
Çıkıyor musun?
Başka birisi.
Bir tur daha atalım ya. Bu işten hiçbir şey anlamadık değil mi biz Ömer?
Evet. Bunlar kim?
Bunlar kim? Arkadaşlarım.
Memeli arkadaşlarım.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Tokyo'yu gördü, Tokyo'yu.
Öyle öyle. Hemen nereye dikkat ediyorsun sen de?
Ben de oynayacağım.
Suya girmen lazım senin, suya.
Ama sen de gireceksin.
Beraber girelim mi suya?
Evet, hadi o zaman.
Tamam o zaman bir kere daha oynayalım, ondan sonra suya girelim, olur mu?
Ben mi?
Hayır, ben.
Ben!
Isırırım seni böyle buranın işte. Çok tatlı olduğun için ısırırım seni buranın. <laughs> Aha, en sevdiğimiz map. İşte şimdi görün.
Shelter mı?
Bakalım nasıl uçuyor uçak.
Evet, tam shelter'lık.
Shelter'a değil de Prison'a gitsek daha güzel gibi geliyor bana şu an. Kimse uçmuyor oraya bu aralar.
Yok, prison'a uçar lan. Oğlum shelter'da iki kişilik loot iyi bence.
Oo, araba.
Bak şuradan sarıdan uçacağım. Ortaya doğru böyle.
Sarı çok şey.
Böyle uçacağım. Hayır, ortadan uçacağım. Prison'a giden varsa Shelter'a döneceğim hemen. Kapış?
Nereye atlayalım?
Sarıdan atlayalım. Shelter'a tam gitmeyelim. Prison'a kimse gitmiyorsa Prison'a gidelim. Ama Prison'a giden varsa Shelter'a inelim.
Tamamdır. İkisine de giden varsa?
O zaman Shelter.
Hangisi gidiyorsa. <laughs>
<laughs>
Shelter'ın loot'u daha iyi ya. Hem yani daha iyi derken daha hızlı lootlayabiliyorsun. Prison'da bütün odaları geziyorsun.
Baba sen niye yukarıda gidiyorsun?
Aynen. Tamam o zaman.
Neden ben yukarıda? Aa, baba sularda.
Bir bakalım atlayanlar nereye atlıyor da büyük ihtimal Prison'a atlayanlar olur ya. Çünkü atlanacak yer yok bu hizada.
Baba.
Evet, o zaman Shelter'a direkt gidelim.
Bence falan
Baba.
Shelter 4 tane Türk
atlarlar ya.
Baba.
demek he, nice.
Baba.
Geçmiş olsun.
Selamünaleyküm.
İlk ölen biz oluruz o zaman.
Baba. Baba.
Aleykümselam.
He he.
Suda eşeği var.
Peki sayın seyirciler ne yapıyorsunuz de?
Valla ben ilk kolay kolay mantıklı oynayınca ilk ölmüyorsun ya.
Sayın seyirciler ne yapıyorsunuz?
Bodozlama girersek ölürüz ama.
Sen konuşma, gülme.
Tamam, ben gülmüyorum. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar de?
Shelter'a gel olur. Ona göre.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Çok bence de.
Ve loot bize yetmez yani, ben size söyleyeyim.
Gülme!
Ne yapalım?
Ya bir gidelim, ondan sonra dağılırız etrafa.
Shelter.
İstiyorsanız şuralarda araba bulup Lipo'ya gidelim.
Basma basma.
Ben basayım.
Olur, o da olur. Uçulur aslında, bir şey değil mi? Araba bulmanıza gerek yok aslında ama bir deneyelim.
Oo, roket gidiyor.
Ne liposu ya?
Kankam siz öyle dediniz de.
Ne yapacağız şimdi? Nereye gideceğiz? Ona göre döneceğim. Sol mu sağ mı?
Artık shelter ya. Artık shelter. Kaçarı yok.
Ne olmuş? Ama.
Basma bir Ömer.
Oh my god.
Aslında Milita'ya da inen yok ya.
Var var shelter'da inen var.
Baba sen suya mı uçuyorsun?
Ya inen
Altımıza inen yok bir şey değil mi Milita'ya da? Shelter'a gelen var. Bir takım izliyor.
Milta'da bir squad gördüm. Shelter'a gelen var.
Çok fazla bir şey değil ya.
Evet.
Baba ormana değil.
Dur. Bak Prison'a kimse gitmedi. Lanet olsun.
Yo var var.
Var mı?
Var.
Bak.
Bir grup iniyor. Shelter'a inen görmüyorum.
Baba sen ormana mı gidiyorsun?
Shelter'a gelen squad kaçtı, sol tarafa döndü.
Arkamızdaki yere.
Dönerler, onlar bizi basacaklar.
Bunun burası shelter.
Az önceki adamlar bir hile gibiydi ya, bana öyle geldi.
Kırmızı var orada.
Oh, şansının su bana kaldı.
Baba.
Bir SKS var, alın.
Kulübeden M4 buldum.
Şuna bak, bir SKS daha var, şaka gibi.
O mini.
Oha.
Ben.
Baba.
Niye tarıyor bu oğlum?
Kulübeden M4 buldum ya 90 mermiyle.
Baba.
Arasam bir çöp çıkmaz ya.
Sen kötü arkadaş seçiyorsun.
Ben kötü müyüm?
Evet.
Neden?
Ben kötü arkadaş seçiyorum sana.
Kötü arkadaş mı seçmişiz?
Nein, kötü arkadaş seç.
Vuralım onları değil mi?
Ne?
4x atarım.
Bir daha söyle.
Hepsini vururum ben.
Ben de alabilirim de neyse dur.
Kimleri?
Tamam sen al.
Çıkar var. Çıkar belki ya burada M4.
Kimleri baba? Baba kimleri bularsın sen?
Oraya gitme boşuna mal.
Onları.
Orası.
Kask yok. O ne böyle burada her yer M4.
Arkamdaki adam ama.
Ben scope buldum ya. Kask var mı o taraflarda hiç?
Ama piçe bak.
Aha.
Bir var. Bir var.
Baba.
Ben de kask bulamadım ha.
Olur.
Baba. Baba benim
Ömer dur, düşüyorsun.
Olur öyle demem ya.
aşağıya gitmem gerekiyor.
Çok kötü lan burası.
Tamam sen git, ben hemen geliyorum. Ondan sonra yüzmeye gireceğiz.
Aşağıda full level 2 yelek var.
Burada normalde 8 kişilik loot çıkıyordu ya. Bu ne ya böyle?
Oy oy. Alamadım. Olan bana oldu.
<laughs>
Nerede bir level var ya?
Yeri var.
Çıkalım şuradan artık. Çıkıp barakaya koşalım yoksa basacaklar bizi.
Burada bir level var.
Var mı 4x nerede? Nerede? Var mı?
Hani ya bir level? Ha gördüm.
Burada şuraların üstünde.
Gördüm. Orada scope yok.
4x kim istiyor?
Orada scope yok.
Evet.
Aşağı inmeyin boşuna. Buradan direkt fabrika
Bir şey burada,
Ben
ya.
yelek burada.
holo molo alabilirim.
Yok bende ya. Benim M4 full şu an biliyor musunuz?
Vay vay vay. Adamlar M4 full diyor.
Dikey, dipçi. Bir tek namlucu yok, o da gerek yok ya. 3x'im de var SLR'da takılı. SLR'a bir cheek pad, bir scope bitti. Başka bir şeysin, bir de kask ya olursa.
Cheekpad vereyim mi?
Olur ya, alırım vallahi.
Ben sen lan sarı işaretledin, başka yere gidiyorsun.
Zaten SKS bomboş.
Millet oraya koşuyor.
Benimkinin namlucu falan var ya.
Red dot şey var, holo var içeride kulübenin, al.
Tamamdır.
Aa, oyun karşıda. Ne yapacağız? Gemi bulmamız lazım.
Yani.
Oha ya.
Ya da araç bulup direkt gemiye vuracağız ya.
Kapalı iki var hemen şurada.
Ay ne diyorsun sen ya? Ay ben şeyi bırakıyorum, SLR'ı bırakıyorum, M24'e geçtim.
Mosin Nagant var burada.
Beyler ben SLR'ı bıraktım bak, isteyen alsın oradan dışarıda.
Desene ki SLR silah mı ya?
Dikey var bak burada, isteyen var. Kara alayım, M24'ü bırakacağım diyecektim, neyse.
Vereyim, gel gel.
Desen var da bende ondan ya, başka bir amaç. He. Orada SLR var, şikbeti yanımda duruyor. Hadi gidelim ya.
Benim lootum kötü ya, haberiniz olsun.
Benim de kötü.
Skopun var mı sizin? Sizin skopunuz var mı?
4x var bende.
4x var bende.
İyi tamam, yoksa verim diyecektim. 3x de. 6 buldum ya. Çok iyi bir yere gitmişim ben. Buggy var bir tane.
Bak, şey arayalım aynen.
Mosin Nagant var. Bak.
Red Dot bulursan alsana.
Bir hemen kasma olmasa iyi de.
Hiç bulamadım, şaka gibi ya. Efendim Ömer.
Ben başka baba alalım.
<laughs> Tamam.
Şurada araç var, onu alıp geliyorum.
Duydun mu?
Başka baba mı alacağım diyor.
He, gelmiyorsan suya başka babayla girerim.
<laughs>
<laughs> Ulan böyle.
Babacığımla bulalım.
Vurur musun?
Evet.
Her taraf iki yelek ya.
Ufuk aşağı
Red Dot bulursanız alın.
Ben başka baba alalım.
Ama neden? Çok üzülürüm o zaman.
Red Dot mu lazım?
Evet aynen.
Aa ben hola attım da nerede attım unuttum ya.
Olsun 2x idare ederim artık.
Gel bana. Şu buggy'yi alsın biriniz.
Şimdi ne yapacağız, o da önemli.
Herif motorla takla attı.
Nasıl ama?
Ha, eskiden motora düşünce iki kişi düşüyorduk,
<laughs>
Tak diye oturttum yani.
artık yok o.
Yok mu?
Biz eskiden düşüyorduk ya böyle ikimiz de, Allah kahretsin.
Ölüyorduk direkt, evet.
He, bunda yok şu an.
Biri benle gelsin.
Ben olurum. Ya da sen git öbürünü al, öbürünü.
Ben geldim geldim, bekle bekle.
Ben geleyim sana.
Sol köprüden gidelim, ne diyorsunuz?
Okey.
Olur.
Bana da mantıklı geliyor çünkü sağ köprü şimdi alanda ya, tutarlar diye korkuyorum yani ben.
Köprüye pusu varsa patlamayalım.
Bak bir tane de burada yolda buggy var, onu da alabilirsiniz isterseniz.
Buggy ile iş olmaz ya.
Ya botla mı gitsek ya da bir baksak mı?
Baba çabuk gel
Kanka bot kaldığını sanmıyorum.
Niye buradan gitmiyoruz?
aşağıya.
Tamam bekle Ömer şimdi.
Haritadakiler botla almıştır zaten çok.
Ama sen
Deneyelim
Bence de.
Neyse onlar önden gidiyor, iyi.
Korkanın çocuğu olmazmış yapacak.
Kasklar bir ya, o ondan biraz daha sıkıntı yapıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Ölürsek zaten.
Bir dakika.
Siz gelmeyin.
Ömer gel.
Aynen öyle.
Amma konuştular ya.
Duracak mısın, durmayacak mısın?
Durmayacağım, durmayacağım.
Boş mu? Boş mu köprü?
Boş şu an.
Lan.
Boş.
Boş boş.
Adamlar edince.
Gel gel.
Hı.
Bizi mi tutacak?
Ha şu arabaya geçelim mi?
Yok ya, köprü boşmuş. Bok boş amına koyayım.
Şu motoru ben iyi kullanamıyorum ya.
Bizimkileri takip et direkt.
Tuşları ayarlamadım daha.
Şu ilk evlerde ben duracağım ya şurada. Red dot bile yok lan. Bırak zoom'u, red dot yok.
Öf öf öf, çekti yaladı yuttu.
Nasıl yemek
Ya şuraya girelim şuraya.
Bende var zaten de. Girdiğim yerden 6x çıkıyor, ben anlamadım.
Baba yola gidelim, yola.
Arkandayım ben. Güzel şeyler çıkıyor çünkü.
Araçlar değişir de benzini falan.
Yanlış yere geldim ya.
Bir tane daha var burada. Kitim yoktu ya. İki tane buldum vallahi yok.
Bende bir tane var.
Baba sakın çarpma yoksa arabam bozulur.
Evet.
Yani Bir takımı doyurmuyor.
Aynen.
Adam var. Baba.
Hı.
Evde adam var. Kaçmam gerekiyor.
M24 full boş, haberiniz olsun.
Zaten M24 dolu olsa da bir şey fark etmiyor.
Aa zon geldi Ahmet'te.
Şimdi buradan geçecekler, bunları tarayacağız.
Bir baksana şu markladığım yere.
Baba
İlerideki evlere bir baksana, o buggy oraya
Kask 2 var lazım.
Çarpmış.
Oh 4x nice.
Çarpmış değil mi? Gençler geldiniz mi? Ona göre bir rotate atacağız.
Evet.
Araba geliyor tara.
Araba geliyor.
Araba geliyorsa dur bir tarayalım.
Tamam geliyor.
Tepeye çıkıyorlar.
Gel gelsin de.
Şurada adam.
Kanka oyalanmayın, gelin ya. Yer bulalım kendimize bir tane.
Bence de oyalanmayalım.
Ama tuvaletini yap.
Siktir et artık.
Şura doludur. Şuralar falan boştur aslında.
Neresi?
Şu ikisi boş olacağını.
Şura var ya, şura.
Gidelim mi?
Oh tamam.
Hı hı.
Red dot olarak şey kullanıyorum o zaman. Hani ters şey var ya, ters.
Anladım anladım.
Bir de bizimkileri bekliyoruz işte, yapacak bir şey yok.
Ters dot.
Arabamız nerede abi? Araba yok.
Ters dot.
Benim kaskım var abi ya. Unutmuşum ya.
Gel bin arabaya hadi. Ben arka koltuğa bekle.
Enerji basmıyor musun?
Sen geliyor galiba.
Ölüyorsun.
Saniye var.
255'te 4 adam koşuyor. 255 de çok uzak.
Nerede babam da polis arabayla dedi.
Deneme ya, hiç boş ver.
O evlerin arkasındalar yani. Düşün.
Şunların mı? Mavilerin mi?
Aynen aynen. O kırmızı var ya, kırmızının orada.
Aynen. Şu aradaki vadiden geçeceğim.
Ya oraya
Baba.
tam gittiğimiz hizada adamlar koşuyor ama.
Şu aradan geçeceğim ya.
Baba kaç çabuk. Burada arabasından bağlı.
Hı.
Çoktan gitti. Çoktan hadi.
Neyse bizim bu enayiler önden gidiyor ya, iyi ha.
<laughs>
İndi lan bunlar.
Falan. Evet.
Kötü durumda kaldık. Siz darlayabiliyorsanız darlasanıza.
Aynen darlasanız onları.
Nerede o adam?
Sis atsana siz.
Nereye atayım?
Attım önüme. Önümüzde de.
Neredeler oğlum adamlar?
Tam 210'da ağacın arkasında.
Arkaya kaçtı arkaya.
Gir çık yapıyor göt. 2-3 attım tam 210'da bize göre ağacın arkasında. Smoke'un içinde.
Smoke'un içinde değil mi?
Evet.
Tamam ben tepeye çıkıyorum.
Smoke'un içinde adam.
O çok dolu burası. Arka evler de var.
Baba öldü mü o adam?
Kulübe gibi yer var ya.
Hı.
Ölmemiş.
O bizimkiler nereye çıktı baksana.
Evet.
Kaçabilir miyiz acaba direkt?
Allah.
Orayı başkası bombalıyor yalnız.
Evet. Gökhan koş.
Motoru al geri getir istersen, getirebileceksen diyeceğim de açık.
Şuraya girersek girdik. Sıkıyorlar bize.
Oraya sis geldi.
Adamlar işaretlesenize.
İçerideler bunlar. VSS
Oraya girme. Kapı kapalı.
kulübenin orada ya.
Burada kapalı fuck.
Bura açık, içeride lootlanmış.
255.
Oo bas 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 bas. Bas iki nak var orada bas.
Bas diyor lan.
Oha 3 kişiyi patlattı lan.
Sen ne yaptın orada ya?
Bunlar
Aha
İki kişi biri ölü.
oraya nasıl?
geçiyor. Aha geliyor, yeşil kıyafeti var.
Ne?
260'ta bak, yolda. Buggy'nin solunda hemen.
Sık.
Yürüyor piç. Gördünüz mü? Yeşil kıyafetli.
Abi işaretledim bak.
Nice nice.
Bu adam iyi oynuyor ha, ben sana söyleyeyim. Ama gitmemiz şu an hata.
220'de arabalarda var.
Vur şunu ya. Aa, başka takım bu ya. Geliyor bana push. Öldü.
Mage bana gelebilirsin Mage. Ben şu an smoke'tayım, bana koşabilirsin.
Başka smoke'um yok.
Çıktın smoke'tan.
Şu an smoke beni şey... Kanka sen beni kaldır direkt kaç.
Okey.
Kaldır direkt kaç.
Tepeden size sıkıyorlar ama.
Geldi lan geldi. Tam hemen sağ. Ah ah ah. O diyor biliyor musun, gördüm.
Oo, sağda yatıyor ya. Hemen önünde yatıyor. Bak benim öldüğüm ağacın hemen önünde yatıyor.
Diğeri de çok sağa geçti fuck.
Son da kapandı. Sıçtın oğlum. Sağ kapandı.
Kankam
O vurdu biliyor musun? Yeşil gördü vurdu.
Bunu kaldırmaya hiç gitmeyecektik amına koyayım.
Kit mit hiç bir şey kalmadı.
Nasıl vuruyor ya? Yatıyor ya. Çalın orada. Vurursun. O
Ben kaçtım Gökhan, görüşürüz.
Görüşürüz.